Korgeneral Güney Kaya, Kurmay Başkanı. Sağ ol.
Albay Bozok Genel Sekreter. Sol.
Yarbay Şenol protokol subayı. Sağ.
Hepinize kolay gelsin. Sağ ol. Hayırlı başarılı görevler. Sağ ol. Evet, tebrik ediyoruz. Çok şükür kazasız belasız efendim büyük çaplı bir operasyon tamamlandı. Kış Kartalı operasyonu adını koyduk. Evet, Kış Kartalı çok şükür tamamlandı. İnşallah çocuklar da evlerine, yuvalarına yani üstlerine kazasız belasız dönecekler. Onu takip ediyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bütün arkadaşlara selamlar, saygılar. Hepsinin yanaklarından öpüyorum. Bugünkü başarıdan dolayı hepsini tebrik ediyorum. Bundan sonra da hepinize kazasız, belasız, hayırlı başarılı görevler diliyorum. Görev bitmedi. Ne zamana kadar? En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar.
Yeni göreve hazırız şu andan itibaren.
Kolay gelsin. Bildiğiniz gibi bizim burada yapmaya çalıştığımız şey, bizim maksadımız 84 milyon vatandaşımızın ve hudutlarımızın güvenliğini sağlamak. Bu çerçevede Irak'ın kuzeyinde ve bir bölümüyle de Suriye'nin kuzeyindeki hedefler hassas bir şekilde planlandı ve başarılı bir şekilde de icra edildi faaliyetler.
Bu çerçevede yaptığımız çalışmalarda her zaman olduğu gibi olabildiğince hassas bir şekilde hem planlamada hem icrada masum insanlara zarar vermemek için, çevreye zarar vermemek için gerekli her türlü de tedbiri de aldık ve bu tedbirleri alarak bu faaliyetlerimizi icra ettik. Teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, tünel, depo, sözde onların teröristlerin eğitim merkezleri dahil arkadaşlarım sözde karargahları hedef alındı. Sadece ve sadece teröristler ve teröristlere ait yapılar hedef alındı. Burada sizlerin de bizzat gördüğünüz, icra ettiğiniz gibi teröristlerin barınakları, sığınakları, korunakları, inleri, mağaraları başlarına yıkıldı. Ve teröristler, ben inanıyorum ki bir kez daha sizlerin, hava kuvvetlerimizin ve sonuçta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nefesini bir kez daha enselerinde hissettiler. Bunlar tabii son zamanlarda bu terördeki, teröristlerdeki ve ortamdaki çöküşü görüyorlar. Ve bu çöküşün ne kadar hızlandığının da farkındalar. Baştakiler bunu anladılar. Ve bizim temennimiz alttakilerin de bu çöküşü görmeleri ve bir an önce bu işten vazgeçip adalete teslim olmaları. Bunun sağlanması için arkadaşlarım gece demeden, gündüz demeden, kar kış demeden, yaz kış demeden bu faaliyetlerimizi efendim sürdürdük, sürdürmeye devam edeceğiz. Ve ilk belirlemelere göre arkadaşlarım çok sayıda bu operasyon sonunda teröristin etkisiz hale getirildiğini, her renkten teröristin etkisiz hale geldiğine dair istihbari bilgiler almaya başladık. Şu anda olayları yakından takip ediyoruz ve önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde bunlarla alakalı kesin sonuçları da yine istihbarat kanallarından ve diğer kanallardan alacağız, almaya devam edeceğiz. Ve bu konuda tabii özellikle diğer unsurlarımız da var, istihbarat unsurlarımız var, Genelkurmay Başkanlığımız var, Deniz kuvvetlerimizin, kara kuvvetlerimizin bazı unsurları da bu faaliyetlere katıldılar. Çeşitli şekillerde katkı sağladılar ama tabii ana unsur hava kuvvetlerimizdi. Hava kuvvetlerimizin kartalları yerde, havada kendilerine verilen görevleri büyük bir başarıyla yerine getirdiler. Biz sizlerle gurur duyuyoruz, sizlerle övünüyoruz ve bu başarılarınızın da daim olmasını temenni ediyoruz. Arkadaşlarım sonuç olarak karada, denizde, havada her neredeyse bu mücadeleyi azim ve kararlılıkla sürdüreceğiz ve 40 yıldan beri ülkemizin, milletimizin başına bela olan bu terör belasından ülkemizi, milletimizi kurtaracağız. Bunda azimliyiz, bunda kararlıyız ve çok şükür bunda muktediriz.